Depresyonda sıkça tespit edilen bir düşünce biçimi var. Biz buna ruminasyon diyoruz. Ruminasyon tekrar tekrar aynı şeyleri düşünmek ve bu düşünceler genellikle olumsuz düşünceler olabiliyor. Ruminasyon kişinin geçmişindeki davranışları olabilir, depresyonun bugünkü belirtileri olabilir, yaşadığı olumsuzluklar ya da insanlarla olan ilişkilerindeki olumsuz bir takım davranışlar da olabilir. Kişi rumine ederken sanki o refleksif ya da otomatik sistemi çalıştırıyormuş gibi aslında gözükse de yeni bir veri aktarımı olmadığı için kişi aynı şeyleri tekrar tekrar düşünmeye devam eder. Ruminasyonun iki boyutu vardır aslında. Birincisi bilişsel, ikincisi davranışsal. Davranışsal olarak kaçma ve erteleme davranışlarında bulunur kişi. Bilişsel olarak ise dikkatimiz hep içe dönüktür. Dikkatin içe dönük olması ruminasyonu arttırırken aynı zamanda hiçbir şey yapmama, pasif olma da ruminasyonu arttırabilir. Şöyle bir örnek verelim. Bir kişi yatağa uzandığında mı daha çok olumsuz kötü düşünceler zihnine gelir? Yoksa elinde bir alışveriş listesi var, markete gidecek, alışverişini yapacak. Burada mı daha çok kişi ruminasyon yapar? Tabii ki kişi her gün uyurken, her zaman yatarken daha çok ruminasyon yapar. İşte bizim buradaki amacımız bu döngüyü kırmak. Çünkü kişilerin genellikle dikkati hep içe dönüktür. Burada dikkatin içe dönüklüğüyle ilgili çalışmalar yaparak dikkati dışa döndürmek bizim buradaki amacımız.